Vahap Munyar, İlahiyat fakülteleri çeşitli dini grupların kuşatması altında. Eski Diyanet İşleri Başkanlarından, İstanbul yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi bünyesindeki Kuran Araştırmaları Merkezi Başkanı Profesör Ali Bardakoğlu, Dünya Artı'nın geçen cumartesi yayınlanan sayısında Kanaat Önderi bölümümüzün konuğu oldu. Hakan Güldağ ve Şeref Oğuz'la birlikte yaptığımız sohbete ayırdığımız geniş yere sığmayan bazı bölümlerini Kurban Bayramı arifesinde sizlerle paylaşmak istedim. Profesör Ali Bardakoğlu'na sorduğumuz sorulardan biri şuydu: bazı araştırmalara göre ilahiyat fakültelerindeki öğrenciler arasında bile deizm yaygınlaşıyor. Eğer deizm artıyorsa bunu neye bağlıyorsunuz? Profesör Bardakoğlu yanıta şöyle girdi: tarihi süreçte ilim havzaları ve ilahiyat fakültelerinde özelde İslam dini, genelde dinler ve dini düşünce hakkında sağlıklı, ilmi esaslara uygun bilgi üretimi yapılır ve bugüne kadar bu sahada üretilmiş bilgiler değerlendirilir. Her bir görüşün değerlendirildiği, sağlıklı cevabın arandığı ilmi muhit oluşturulmaya çalışılır. Tarihi süreçte ilim havzaları ve muhitlerinde bu yolun izlendiğini belirtti. Din alanında sağlıklı, hesabı verilebilir, sağlaması yapılabilir bir bilgi ve metodik düşünce peşinde isek bunun adresi üniversite bünyesinde yer alan ilahiyat fakülteleridir. Ardından günümüzde yaşanan sorunun altını çizdi. Ne var ki günümüzde bu fakültelerimiz çeşitli dini grup ve anlayışların dört bir yandan kuşatması altındadır. Sonra ekledi, bu grupların her biri doğru dini öğretme ve sapık fikirlerden onları koruma adı altında ilahiyat fakültesi öğrencilerine yaklaşıyor, onlara imkanlar sunuyor, çoğu zaman öğrencilere, fakültelere diploma için devam etmesi, gerçek ve doğru bilgiyi kendilerinden alması telkinini yapıyor. İlahiyat fakültelerinde yaygın olan eğitim anlayışı üzerinde durdu. İlahiyat fakültelerimizin önemli bir kesimine beşinci altıncı yüzyıl Nizamiye medreseleri ile başlayan eğitim anlayışını sürdürme eğilimi iyice sirayet etmiş durumdadır. Bu anlayışın katı gelenekçi olduğunu vurguladı. Bu yöntem dini dış etkilere karşı koruma refleksiyle hareket ettiğinden o günden bugüne sanki hayatın akışı ve olaylar hiç değişmemiş gibi klasik kitaplardaki bilgilerin aynen bugüne aktarılmasını din öğretimi olarak yeterli görebilmektedir. Günümüzün en hararetli yeni konu ve tartışmalarına eski kitaplardan ve ulemadan ilgili ilgisiz bir söz aktararak müdahil olmak isteyen bir yaklaşımın da hiç eksik olmadığını kaydetti. Bütün bunların ciddi bir anlamının ve dışarıda bir karşılığının olmadığını gören, yeni dönemde yeni bir söz söylemek gerektiğine inanan, bunun içinde itiraz eden, sorgulayan yeni nesil öğrencilerin klasik hocalarımız tarafından yeterince anlaşıldığı kanaatinde değilim. Yanıtı şu mesajla noktaladı: İlahiyatlarda deizm var mı? Tartışmasını belki gerçekte bir deizm akımını değil de başka bir sorunu göstermesi cihetiyle anlamlı buluyorum.
Çeşitli dini grupların kuşatması altında olan ilahiyat fakültelerindeki öğrencilerin doğru bilgi ile donatıldığından emin olabilir miyiz? İyi bayramlar. Başkasının dindarlığını yargılamak, cüret edilemeyecek sınır aşımıdır. Kuramır Başkanı Profesör Ali Bardakoğlu'na sorduk, inanç ile ibadet arasında nasıl bir ilişki vardır? İbadetlere dikkat etmeyen bir kişinin inancı da zayıf mıdır? Yanıta şu cümleyle başladı, bir kimsenin ibadetleri yerine getirip getirmemesini inancının kuvvetli veya zayıf oluşunun ölçütü yapmak son derece yanlıştır. Bu yanlışı ilk defa Hazreti Ali'nin hilafeti döneminde hariciler yapmış ve Müslümanlara ağır maliyeti olmuştur. Bu yanlışa düşülmemesi için de Ebu Hanife başta olmak üzere İslam alimlerinin amelin imandan bir parça olmadığı görüşünü benimsediğini kaydetti. Dinin emirleri sadece ibadetlerle sınırlı değildir. Hayatımızın daha anlamlı, insanlarla ilişkilerimizin daha sağlıklı, toplum hayatımızın daha huzurlu ve güvenli olması için bir dizi emir ve yasakları vardır. Bir Müslümanın elinden geldiği ölçüde bu emirleri yerine getirmesi, yasaklardan kaçınması gerektiğini anımsatıp ekledi, bunu imanın göstergesi saymak doğru olmaz. Amelin imanın bir parçası olmaması ibadetin değerini düşürmez, aksine Müslümanlar arasında fitneyi, ötekileştirmeyi ve ayrışmayı önler. Ardından şu noktanın altını çizdi, biz önce kendimize bakmalı, kendi kusurumuzu görmeliyiz. Başkasının dindarlığını yargılamak, hele de inancının derecesini ölçmeye kalkmak bir Müslümanın asla cüret etmeyeceği bir sınır aşımıdır. Arapçayı bilmek dinin asıllarını anlamaya yetmez. Kuramır Başkanı Profesör Ali Bardakoğlu'na sorduk, geçmişin ve günümüzün kirlerinden, paslarından arındırılmış, saf, arı duru bir din anlayışı ve pratiği nasıl inşa edilebilir? Hazreti Peygamberimizin veda haccındaki bir uyarısını anımsattı, size iki şey bırakıyorum, onlara tutunduğunuz sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Onlar da, Allah'ın kitabı ve benim sünnetimdir. Dinin iki ana kaynağının iyi anlaşılmasının öneminin altını çizdi, Kur'an'ı ve sünneti anlamaktan Arapça metnin tercümesinin yapılmasını ve metnin literal anlamının alınmasını ve dinin bundan ibaret görülmesini kastetmiyorum. Onu öteden beri Selefiler yapıyor. Çıkar bir yol da değildir. Ardından ekledi, asıl önemli olan bu metnin, yani Kur'an ve sünnetin metninin lafzı anlamını nasıl anlayacağımız ve yorumlayacağımızdır. Dini ilimler bu anlama çabasının ürünü olarak ortaya çıkmıştır. Arapçayı bilmek dinin asıllarını anlamak için yeterli olsaydı, bugün yarım milyar civarında İslam aliminden söz ediyor olurduk. X, Hanefi ve Maturidi gelenekte Kur'an ve sünneti nasıl anlamamız ve yorumlamamız gerektiğini gösteren çok iyi bir çizgi görüldüğüne dikkat çekti. Müslümanların Orta Asya, Kuzey Afrika ve Endülüs tecrübesi, Osmanlı ve Balkan tecrübesi, Tatar bölgelerindeki dini düşünce hareketliliği bize metodoloji konusunda zengin bir tecrübe ve bilgi birikimini miras olarak bıraktı.
Kıymetini bilip bu damarı geliştirmeliyiz. Modern dünyaya seslenebilme üzerinde durdu. İslam toplumlarının istikrarı koruyarak gerçekleştirdiği bu sürekli değişimi iyi anlayabilirsek, İslam'ı modern dünyaya seslenen ve sorunlarına cevap veren bir çağrı olarak sunabiliriz. Hicri üçüncü beşinci asıra uzandı. Hicri üçüncü beşinci asırlarda yazılmış eserler, geliştirilmiş doktrinler zaman ve toplumuyla diyalektik içinde oluşmuş bakış açılarıdır. Onların bugüne aynen taşınması ile dini anlatmış olmayız. Kuramer'in kitap sayısı elli ikiyi buldu. Kuramır Başkanı Profesör Ali Bardakoğlu, iki bin on üçte kurulup, iki bin on dörtte tam faaliyete geçen Kuran Araştırmaları Merkezi'nin araştırma, yayın temposuna işaret etti. Bugüne kadar toplam elli iki kitabımız çıktı. on yedisi araştırma projesinin yayını, sekizi sempozyum kitabı, iki konferans serisi kitabı, yirmi ikisi de bu grupların dışında bağımsız telif ve tercüme kitaplar.